Müslümanlığa hizmet ne kadar sevimli, ne kadar ümitbahş. Gelecek adına ümitlerimiz ne kadar enfes. Gelecek ne kadar rengarenk. Büyüleyici renklerle tülleniyor. Ve milletin büyüklüğe sıçraması nedenli baş döndürücü. Bunlar birer niyet, birer ümit, birer ideal. Hayalleri bile gerçekleştiren Allah'tan bekliyoruz ki bu rüyalarımızı gerçekleştirsin. Dünkü hayallerimizi bugünkü gerçeklerle gerçekleştirdiği gibi. Bir evde görülen, eve göre de biraz fazla sayılan, evin çatısını, kubbesini aşan, delen, yıkan, ben buraya sığmıyorum diyen çok engin rüyalar. Türkiye'yi istihap etme, Türkiye'nin sınırlarını aşma, Adriyatik'e ulaşma, bir kavis çizip Çin Seddi'ne gitme, varma, Çin Seddi'ni aşma, Pasifik'e yayılma. Bunlar dün mini mini evlerde, ışık evlerde görülen rüyalardı. Böyle şey olmaz diye bunları birer sembol kabul ederek belki muhabbirlere gidip soruyorduk. Bu rüyanın tabiri ne ola ki diyorduk. Ve gün geldi, Cenab-ı Hak o rüyaları gerçekleştirdi. Ümidim var ki semavat-ı zeminu Asya bahem olur teslim yedi beyzay İslam'a. Ümit var olunuz şu istikbal inkılabı içinde en yüksek ve gür sada İslam'ın sadası olacaktır. Rüyaları. Ne yapayım? Acele ettim, ben kışta geldim. Sizler cennet asa bir baharda geleceksiniz. Rüyaları görülüyor. Acaba o gün nasıl olacak? Hadiseler nedenli cereyan edecek gibi mülahazalarla bunlar birer sembol mü diyor rüyalarımıza tabirler arıyorduk. Kudret-i Sani gün geldi o rüyaları gerçekleştirdi. Rüyaların gerçekleşmesiyle beraber içimize inşirah saldı. Barla'da ilk zuhur eden o dönemin büyük kahramanı sizden 10 tane genç görseydi etrafında hayatın içinde o günü bayram yapardı. Ve şimdi o gün sizin içinizde bayram yapılıyor olurdu. O şimdi de belki yattığı yerden bugünkü manzarayı seyrediyordur ama ben her sizi görüşümde devamlı inkisarım olmuştur. Ne olurdu ben değil de burada Hazreti Ebubekir'in dediği gibi bu sandalyede o otursaydı, işin gerçek emeğini, semeğini çeken size baksaydı, bir de bu bahar çiçeklerini kendi alınlarında okusaydı derim.
Evet, hepiniz gelecek adına günümüzün baharından derlenmiş, toparlanmış, bir buket haline getirilmiş çiçek demetlerisiniz. Ve sizin hepinizi Fatiha sunuyor gibi yattığı yerde ben ona sunuyorum. Yattığın yerde Allah seni de bizi de utandırmasın. Allah senden ebeden razı olsun. Bize bir ışık tuttun. Yol, yöntem öğrettin. Ve Rabbimin inayetiyle bugünlere geldik, ulaştık. Ve gözümüzde Hazreti Muhammed tütüyor. Aşıkın maşuka olan münasebeti gibi burnumuzun kemikleri sızlıyor. Hepimiz hizmet çölünün Mecnun'u gibi Leyla, Leyla deyip onun arkasından koşuyoruz. Ama bu yolu bize sen gösterdin. Evet, Doktor Bey, o ne?
Nurlu Geleceğin Rüyası hocam, gördüğünüz.
Bu şiirden anlayan insanlar vardır bu insanlar arasında. Bunlar düzme şeyler. Ama bu rüyanın bir hakikati var. Ben bir yerde bu milletin yeniden diriliş, İslami yeni oluşumun rüyasını çok eski yıllarda görmüştüm. Uyandığım zaman aklımda kalan şeyleri, şiirin ve şiiriyetin kendi zemini içinde biraz mevcut gerçekleri kırparak, biraz da diğer şeyleri duyabildiğim ölçülerle ancak ifade ederek dile getirmiştim. Ona nurlu gelecek, Akyol demiştim. Çünkü şiirin son mısrağında Akyol kelimesi var. Her şey orada bitiyor, orada noktalanıyor. O açıdan onu okumamı istiyorlar. Ben şiiri okumak yazmadan daha zordur. Yazmayı yüzüne gözüne bulaştırmış bir insan, önlük bağlamadan onu kim bilir nasıl döküyorum kendime. Evet, kusura bakmayacağınızı ümit ederim. Akyol, rüyamda bir gece, ışıklar yağıyordu her tarafa sessizce. Ahenkle işleyen bir saat gibiydi işler. Bir bir silinip gitmişti asırlık teşvişler. Ve herkes birbirine yürekten bakıyordu. Diyalog bugünlermiş. Somaki musluklardan kevserler akıyordu. Tertemiz çehreleriyle geçerken kutsiler hala gözümün önündedir. O tertemiz gençler. Ki mesele gençlerle temsil edecekmiş. Tertemiz çehreleriyle geçerken kutsiler ümitlerimize bir bir ter salıp geçtiler.
Yeni bir dünya kuruyorlardı harıl harıl. Her taraf gökle yaraşır gibi pırıl pırıl. Geçtikçe tekmil bu şimşek bakışlı yiğitler. Anladım, muştusu varılan zamanmış meğer. Civanlar gördüm yüzlerinde gariplik rengi. Hükmettim ki bunlar o ilk kutsilerin dengi. Dolaştım her tarafı usanmadan bezmeden. Ziya içenlere ulaştım, erdim bir ulu çeşmeden. Işık içiyorlardı. Şükranla gerilip gezenler vardı kol kola. Sonra teker teker ulaştı herkes ak yola. Evet, bu da ak yol rüyası. Büyük ölçüde gerçekleşen bir rüya. Bakalım bu yarısı bir yanda, yarısı bir yanda bir güfte veya bir bestenin bir parçası. Bir diğer yarısı nerede, kimin elinde zuhur edecekse o zaman beste tamamlanacak. Milletçe en zengin enstrümanlarla onu seslendirecek ve cihana son bir kere daha şimdiye kadar eşi az duyulmuş veya duyulmamış bir senfoni dinleteceğiz inşallah. Kim bilir hangi şefin yönetmenliğinde. Şefe de kurban, o iş içinde vazife alan insanlara da kurban, figürlere de kurban, başrol oynayanlara da kurban, geleceğe de kurban, ona nur saçanlara da kurban. Madem ki hepimiz kurbanlık koyun kadar bu işe teslim olmuşuz. فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَب۪ينَ. Alnımızı yere koymuş. Tereddüdün mü var? Ne bekliyorsun? Çal bıçağı, Allah'a teslim olmuş kelleye. Dünden böyle deme, böyle düşünmeye teşne bulunuyoruz. Can her şeye kurban. Size de kurban.
Işıklar yağıyordu, her yer sessizce. Ahenkle işleyen saat gibiydi. Bir bir silinip gitmişti karanlık geceler. Ahenkle işleyen saat gibiydi. Bir bir silinip gitmişti karanlık geceler.
Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir dünya kuruyorlardı. Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir dünya kuruyorlardı. Her taraf gökler gibi pırıl pırıl. Yeni bir dünya kuruyorlardı. Her taraf gökler gibi pırıl pırıl. Yeni bir dünya kuruyorlardı. Ne civanlar yüzlerinde gariplik rengi. Anladım ki bunlar yıl kütsiler gibi. Şükranla gezenler vardı kol kola. Sonra bir bir ulaştı herkes bu yola. Şükranla gezenler vardı kol kola. Sonra bir bir ulaştı herkes bu yola. Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir dünya kuruyorlardı. Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir dünya kuruyorlardı. Her taraf gökler gibi pırıl pırıl. Yeni bir dünya kuruyorlardı. Her taraf gökler gibi pırıl pırıl. Yeni bir dünya kuruyorlardı. Hep birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgi dili Türkçe ile buluşuyoruz. Hep birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgi dili Türkçe ile buluşuyoruz.